Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Erdinç Yılmaz, Osmaniye Valisi.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Bahçe Belediye Başkanı İbrahim Bas. İyi Sayın Bakanım. Sayın Bakanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Elhamdülillah. Sağ olun.
Bahçe Kaymakamı Sayın İbrahim Başkan.
Sayın Bakanım, Allah razı olsun. Ee, çok hakikaten hizmetler ediyoruz. Ee, milletimize, Sayın Vekillerimiz, Sayın Valim Teşkilatımızla birlikte. İşte iki bin on yedide doğalgazla buluştuk. Itibariyle. Gele gele azim gayretiyle inşallah desteklerinizle Sayın Bakanım doğalgazı getirdik. Üniversitemizi yaptık. Şu anda TOKİ'mizin e, yaptık.
Sularken, büyük büyürken.
TOKİ konutları anahtar teslim törenine hoş geldiniz.
Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar her geçen gün ilçemizin değişimini, dönüşümünü sağlamak için azimli, gayretli, enerji bir şekilde çalışmalarımıza başlamıştık. Bu çalışmaların neticesinde bugün burada bütün halkımızla bir araya gelip ve bugün dar gelirli ve orta gelirler olmak üzere yüz otuz beş konutun tesliminde bulunuyoruz. İnşallah bundan sonraki ikinci etap TOKİ'nin de yüz yirmi iki konut projesi yapıldı. En yakın zamanda da ihalesi yapılacak ve vatandaşların hizmetine sunulacaktır. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sayın Bakanımızın ve değerli milletvekillerimizin, il teşkilatımızın buralara kadar gelip siz değerli halkımızla mutluluğunu paylaştığı için ve bu anlamda bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sayın Bakanımıza böyle güzel bir açılışa teşrif ettiğinden dolayı da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu güzel yatırımın temelini Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum'la beraber gerçekleştirmiştik. Bugün de inşallah anahtar teslim törenini Sayın Bakanımızla beraber yapacağız. Belediye Başkanımızın enerjisi, gayreti, çalışmalarından dolayı ben hepinizin huzurunda bir kez daha tebrik ediyorum.
Allah razı olsun, bizleri de Ankara'da durdurmuyor ama Bahçe ilçemize gelecek olan her türlü yatırımda başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm bakanlarımıza teşekkürü bir borç biliyoruz. Bugüne kadar götürdüğümüz her türlü yatırımda bize destek oldular, sahip çıktılar. İnşallah bundan sonra da sahip çıkacaklar diyerek ben huzurlarınızda Sayın Bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza, tüm bakanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bahçe ilçemize her şeyin en güzeli yakışır diyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Bugün Osmaniye'miz için hakikaten önemli bir gün. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, çok çalışkan, çok değerli bakanımız bugün ilimize teşrifleriyle inşallah sanayi alanında birçok müjdeleri bugün ilimize inşallah verecekler. Bundan tam iki yıl önce yaklaşık Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız da burada yine bir temel atma töreninde beraberdik. Bugün elhamdülillah ben huzurlarınızda TOKİ Başkanımıza ve şahsında özellikle tüm çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Kısa sürede gayretli bir çalışmalar neticesinde hamdolsun bugün hak, hak sahiplerine konutlarını teslim edeceğiz. Ben burada hak sahibi olan kardeşlerimi tebrik ediyorum. Onlara sağlıklı, sıhhatli ve huzurlu bir yaşam diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Toplu Konut İdaresi olarak Osmaniye'de güncellenmiş rakamla bir nokta iki milyarlık yatırım gerçekleştirdik. Başlattığımız iki bin sekiz yüz elli konutun iki bin iki yüz ellisini tamamladık. Merkez Yaverpaşa Mahallesi'nde altı yüz dört konutun inşaatı da hızla devam etmekte. Önümüzdeki süreçte bu konutları da vatandaşlarımıza inşallah teslim edeceğiz. Bugün Bahçe ilçemize bir müjdeyle geldik. Sayın Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'la bu konutların temeli attığımız dönemde de gündeme gelen ikinci etapla ilgili yüz otuz beş konutun devamı niteliğinde, bu konutların devamı niteliğiyle yüz yirmi iki konutluk ikinci etapında çalışmalarını başlattık. İnşallah projesini de Nisan ayı içerisinde Sayın Başkanım bitireceğiz ve onun da ihale sürecine başlatmış olacağız.
Kadim ilçemiz Bahçe yetiştirdiği devlet adamıyla, yetiştirdiği kahramanlarıyla şehitler diyarının müstesna yerlerinden birisi olması nedeniyle çok özellikli ve her türlü hizmetin en iyisine layık olduğuna yürekten inanıyorum. Yapılacak bütün hizmetleri en iyi şekilde hak ettiğinize ve bugün de kutsal bildiğimiz bu yuvalarınızın Kavuşmanız nedeniyle mutluyuz. Bugün Sayın Bakanımız bizlerin bu heyecanına ortak olduğu için de ayrıca onur verdi, şeref verdi. Ayaklarına sağlık. Bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Osmaniye'mize ve bütün bölgemize, ilçelerimize hizmet etme heyecanı içinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah bundan sonra da en güzel hizmetleri sunabilmek için sizlerle beraber, bir ve beraber en iyi hizmetleri sizlere sunmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eser ve hizmet siyasetimize hız kesmeden devam ediyoruz. Ülkemizin dört bir yanında şehirlerimizin ekonomisini güçlendirecek, vatandaşlarımızın refahını arttıracak yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. Hamdolsun bu yatırımların sayısı ve büyüklüğü öylesine arttı ki inanın açılışlara yetişmekte dahi zorlanıyoruz. Sadece şu son haftada Merzifon'dan Çorum'a, Uşak'tan Kahramanmaraş'a birçok ilimizde devasa projelerin ve yatırımların açılışlarına bizzat katıldık. Üretim ve istihdamın dinamosu olan fabrikaları, tesisleri, deri ve altın sektöründe Türkiye'nin en modern tesislerini şehirlerimize, ülkemize kazandırdık. Evet, çok yoğun bir gündemle koşturuyoruz ama emin olun bu süreçte bizlerin en temel motivasyon kaynağı siz değerli vatandaşlarımızsınız. Burada olduğu gibi her gittiğimiz şehirde büyük bir coşku ve heyecanla karşılanıyoruz. Hep daha fazlasını nasıl bu ülkeye kazandırabiliriz diye bunun üzerine kafa yoruyoruz. İşte şimdi de Osmaniye'de, Bahçe'de sizlerin huzurundayız. TOKİ tarafından inşa edilen konutların anahtarlarını inşallah sahiplerine teslim edeceğiz. Bildiğiniz gibi Toplu Konut İdaremiz vatandaşlarımıza daha kaliteli, daha güvenli ve daha sağlıklı yaşam imkanları sunmak üzere çok değerli işlere Türkiye'nin her tarafında imza atıyor. iki bin ikiden bu yana seksen bir ilimizde toplamda sekiz yüz elli bine yakın sosyal konut inşa ettik. Bugün de bu konutlardan yüz otuz beş tanesini inşallah sahipleriyle buluşturacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ayşe Ceylan.
Yeni evde bebeğinizle mutlu, uzun bir ömür sürersiniz diyorum. Evet, hayırlı olsun tekrar.